Alo. <clears throat> Alo. Sayın Cumhurbaşkanım.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun, sağ olun Sayın Başkanım. Allah'a şükürler olsun.
Onuncu kez şampiyonluğu kazandın. Artık olimpiyatta bizi bekliyorum.
İnşallah, inşallah Sayın Başkanım. Ee, onuncu kez <laughs> size zahmet vermiş olduk. Ee,
Bana bak yalnız üç bir yetmez ha.
ne, kaç yetmez Sayın Cumhurbaşkanım?
Üç bir yetmez.
Üç bir, tamam. Ya, ya Sayın Cumhurbaşkanım, finaller aslında hepsini sayı tuş ettim. Finaller, şey, finale gelene kadar. Ee, üç Ukrayna, Romanya, Alman rakibim ama final bir gün sonra oluyor. Biraz yorgunluk çıkıyor bir gün sonra. Ondan dolayı biraz zorlu geçiyor final maçları ama önemli olan tabii bayrağı dalgalandırmak, altın madalya almaktı Sayın Cumhurbaşkanım.
Ben senden tuş bekliyorum, tuş.
Vallahi ilk iki maçı sayı düşüyor. Yarı final maçında tuşladım Sayın Başkanım. Finalde de biraz e, yorgunluğun verişi oldu, biraz etkisi var tabii. Ama inşallah bir dahakine on birinciye tuşla kazanırız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı olsun vatanımıza, milletimize. Her zaman e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Amin. Amin. Allah razı olsun. Elle, ellerinizden öpüyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Her zaman İyi, elli beş kiloda ikincimiz var. yetmiş dört kiloda e, ikincimiz var. Yarın da altmış, altmış kiloda final maçımız var. E, altmış altıda da üç beş maçımız var. Bronz maçımız var. E, gayet takımın durumu da iyi Sayın Başkanım. Çocuklar, e, kardeşlerim elinden gelen mücadeleyi yapıyorlar milletimiz için, vatanımız için. Biz de inşallah bırakana kadar gerekeni e, layığıyla yapmaya çalışacağız Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim. Ellerinizden öperim. İnşallah dönüşte de yanınıza gelmeyi çok isteriz Sayın Başkanım. Allah razı olsun. Sağ olun. İnşallah on bir on ikinci kez de sizi rahatsız etmek isteriz inşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkürler başkanım.